Ee, bölge neresi hocam bölge? Hocam pöh mü pöh mü?
Hocam tamamen pöh. A9 helikopter helikopter araç motor çalıştırırsa vuracağız.
Anlaşıldı hocam. Ee, vurabilirsiniz. Harekat komutanımız burada vurabilirsiniz.
Gibi görünüyor.
Mütabık vuru, vurabilirsiniz.
Okey hocam beklemede kalın. Bildireceğiz.
Anlaşıldı bekliyoruz.
Aslan 3 Aslan 1 bu kanalda. Hocam şu an A9'dan bir tane helikopter çıkarlar Sikorsky ama e, araçla itiyorlar görünüyor. Şu an pistin ortasına doğru aldılar. Eğer hareketlik görürsek taarruz başlayacak. Hocam vuruyoruz. E, belli bunu kaldıracaklar. Vuruyoruz.
Aslan bir filo.
Filo Aslan 1.
Özellikle nizamiye bölgelerinde hareketli hedef varsa vurun. Nizamiye bölgelerinde.
Şu an bir helikopter yakıt alıyor. Muhtemelen çalıştıracaklar. Onu vuralım mı?
Hareket görürseniz vurun. Hareket görürseniz vurun.
Ee, Filo Ase Arslan 1 e, tek helikopter imha edildi.
Anlaşıldı hocam. Elinize sağlık.
E, ikinci helikopteri de imha etmek istiyoruz e, şey için.
Anlaşıldı hocam. Taylaman hareket görürseniz vurun. Hareket görürseniz vurun. Özellikle Nizamiye vurun. Harekat komutanımız emri. Nizamiye bölgesinde hareket olursa vurun.
Filo Aslan 3 devam edin.
Ee, konuşan Aslan bir. Ee, devam edin.
Filo Aslan 3 Nizamiye'ye bir atış yapıldı Nizamiye'ye.
Hocam tekrar edin. Nizamiye'de hareketlilik var mı?
Nizamiye'ye hareketlik vardı bir atış yapıldı bir büyük.
Anlaşıldı. Nizamiye'yi de vurdunuz alındı.
A9'un güneyinde A9'un güneyinde.
A9'un güneyinde Nizamiye mutabık.
E, filo filo Arslan 1.
Aslan 1 filo devam.
Yakıt nedeniyle RTB talep ediyoruz.
Anlaşıldı hocam. Bingo'da artı bir serbest.
Anlaşıldı. E, biz RTB yapıyoruz. E, handover yaptık. E, Arslan 3'e.
Anlaşıldı. Aslan 4'ü de biz gönderdik. Birazdan kalkacaklar.
Hocam şey konusunda dikkatli olun. Muhtemelen e, ölü ve yaralılar var. Bölgeye ambulanslar girecek. O konuda dikkatli olun.
Tut, tut filo Aslan 4 kalkışta. E, Emniyet uçuşlar Aslan 4. Aslan 4.
Filo Aslan 3.
Aslan 3 filo devam.
A9 güneyi e, yol e, tarafında park alanında yoğun araç trafiği. E, araçlar park ediyor bilgi. Sivil araçlar. Sivil araçlar park ediyor.
Hocam şey konusunda dikkatli olun. Biraz önce ikaz ettim. Konuşan aslan bir. E, bölgeye gelen ambulans, itfaiye, diğer vasıtalar olabilir. Bence izlemede kalın.
İfade anlaşıldı mı? Filo atmaca 1 konuşuyor atmaca 1. E, Bingo'ya 3 dakika.
Aslan 3 filo.
Filo Aslan 3 devam edin bir numara.
E, hocam A9 bölgesinde Nizamiye bölgesinde araç ikaz ettiniz mütabık mı?
Mutabık e, araç birikmesi takiben yaklaşık 15-20 kişi nizamiyeden giriş yapıyor.
Anlaşıldı. Nizamiye bölgesinde hareket hedeflere atış serbest Nizamiye bölgesindeki. Nizamiye bölgesi serbest, atış serbest Nizamiye bölgesi.
Hangi bölgesiniz hocam? Hangi bölge? A9'da mısınız? A bölgesi mi? Anlaşıldı. Aslan 3 A9'da irtifası 230.
Aslan 4 Aslan 1 devam edin.
240 alanında 230'a devam ediyoruz. Bölgede bir helikopter, bir de nizamiye vuruldu. Bir helikopter, bir nizamiye vuruldu.
Anlaşıldı e, Aslan 4. E, biz Nizam güneydeki Nizamiye'yi ve diğer helikopteri vuracağız anladım.
إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إن.